Kanka ben bunu large kameramandan çaldım. Bölüm bölüm ee, altmış sekiz part ikideki. Ölmüştü. Sinsice asansöre girdim. Nasıl girdin? Skill devrinden bilmiyorum. Allah! Ben bunu biliyorum. Ben biliyorum. Yeni A P G'min tagına bassana. Dur dur. Bugün Noel günü. Yaramazlık yaparsan e, Noel Baba seni döver. Doğru söylüyor. Noel Baba! Geliyorum. Jingle dance, jingle dance, jingle, jingle dance, jingle dance, jingle dance. Oğlum o önceki ses neydi? İnsan sesi değil. Ne bileyim ben ya. Aa, Noel Baba geliyor. Noel Baba. Lan. Noel Baba geldi. Noel Baba. Nerede? Aha. Noel ben geldim lan. Bu Noel Baba farklı bir. Oğlum bak, para yetmedi dobaşı sattık. Sen yaşlanmamışsın ama. otuz yıl geçti Noel Baba öldü kar. Noel Baba öldü kardeşim. Ne yaşlanmaması ya. Ana sakalımı unutmuşum. Ben Noel Baba'yım. Vay ite bak vay. Bize sakalım var diye yalan söylüyormuş. Size biraz hediye vereceğim. Ama tek katil hariç. Niye? Çünkü sen çok yaramazlık işledin. Abi benim götüm dondu. Dur, benim modum vardı. Bu soğuk havada bir de şunu daha abi İsrail'iye benzedim. Bunu daha belim açık biraz olsun ama. Ben ben ne giyeceğim? Oo, bana sığmadı bu. Şort giyersem zortingo olurum.
Abi biz Suriyeli. Vallahi ben üşemem. Bunlar bu, bunlar mı deseniz bunlar benim doğum yekesi he. Noel Baba. Ben de, ben de sana bir hediyem var. Neymiş o hediyen? Tabii öldürmek. Öyle bir şey yapmazsan hediye vermem. Tabii o bunu ee, Diamond kılıç da yapacağım. Gel lan. Suriyeli gücü. Abi sen de abarttın, Suriyeli değiliz ya. Şunu korkutayım da görsün. Ananı. Ay ay ay. Oh, oh, oh. Bacım geberdim ulan. Oğlum niye geberdiler lan? Hocam. Bunlar bacım bunlar geberdi la. Ben gebermem kardeş. Sen niye gebermiyorsun? Çünkü benim adım katil. Sana uu, dünyanın en güçlü büyüsünü basayım mı? Basma mı Noel Baba? Hemen Noel Baba büyü basmadan kesmem lazım Noel Baba'yı. Hayır, buna izin vermem. Ananı bıçak ayağım koptu. Amına kodum lacivert. Ay, koptu. Noel Baba şimdi seni gerçekten bir hediyem var. O neymiş Noel Baba? Bak sana bu topaşı hediye edeceğim. Nasıl sürüyor? Göstereyim mi? Göster. Bak bu topaşı ilk önce çalıştırıyorsun. Sonra tam speed. Ananı. Ay. Tekerleğini patlatırım. Ben buna niye bir şey olmadı? Ya ananı laciverte boyadım şimdi. Kemal, Kemal Paşaoğlu. Döneyim de. Kemal Paşaoğlu gel bakayım. Arabanı... Allah belanı. Ben uçarak ka- kaçacağım abi. Wow. Oh. Kaktüs gelme, korsan gemisine çıkarım. Geleceğim. En sevdiğim hayatta şey kaktüs. Gemi yürür.
Oyunun ayarları da oynayacağım. Tüh. Tüh. Yarısı, yarısı yapamıyoruz mu? Üstüne ağaç atayım o zaman. Ne ağaçı lan? Bildiğimiz ağaç. Allahu Ekber. Ağacı yedi, kurtulduk. Oh, kurtulduk gevrekten. Abo, bir sürü gitti. On bin parçaya bölündü. Bu korsan gemisinden bıktım ben ya. Alt ettim. O ne la? Havai fişekler. Aa, güzelmiş. Kim patlatıyor bunu ki? Kim patlatıyor ki? Sandalye ışınlandı önüme. Oh, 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 oh. Lan. Önceki bölümden hatırladın mı lan bizi? Yakmıştın bizi. <coughs> Oh, oh, bu soğuk bana krap geldi. Şşt lan bana bak. Önceki bölüm yakmıştın bizi. Şimdi kitabını alacağız. Karışımı doğru kitabını almadan önce evet. Gel sen bir. Oo, bak görüyor musun beni? Aa! Arkadaşım ne, ne yaptın lan? Hoppa! Sonra bu masayı ana hoppa! Oo! Nasıl fırlattın lan? Ay, öldü. Delikanlı olun, adam olun. Başka bir şey yapmayın ha. Adam haberleri çıktırtmayın. Beş yıldızı yedik galiba. Bana bir şey yapmıyorlar. Çünkü kendime ölümsüzlük iğnesini bastım. Ay!
Au. Kanka bu ta Kanka bu tankını kullanmasını biliyor mu ya? Ben çok biliyorum. Bak adama vuruyor. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Ay! Gel lan buraya. Ay! Aman ay. Ay. Sen beni böyle yaparsın. Hmm. Tankı durdur lan, tankı durdur. Tankı durdur. Ee, tankın önüne geç, korusun beni. Lan ben, ben tankı beni ben durduracağımı mı sandın lan tankı? Gel lan buraya. Aa! Tankını da baş ederim. Ananı da. Tank da neymiş? Kır gitsin. Kır. Aa! Tankına başlarım sana baş. Ana top. Na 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 no no. Ay geçti üstümden bana. Aa aa aa. Ta şimdi tanktan dayak yedin. Hmm. Bir daha da ta bana gözükme, tamam mı lan? Tamam abi. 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 Abi biz Suriye'yiz. Oğlum ne oluyor lan? Abi biz Suriye'yiz. Ne Suriye lan? He? Biz Suriye'yiz. Biz Suriye'yiz. Türkleri çok severiz abi. Abi Türkleri çok severiz. Abi Türkleri çok severiz. Ananı sikeyim, beni öldürüyorlar. Aa! Allah be. Değil. Ay. Aa, Suriyeliler geberin Suriyeliler. Ne yaşanıyor? Aa! Çıldırtmayın beni ulan. Aa! Parçalayacağım sizi. Her yerinizi ayırdım. Atom parçacıklarını böldüm sizi.
Ne oluyor lan, havada bir araba geliyor gibi. Gibi. Nükleer bombamış. Ananı sikeyim. Yeah. Videoyu beğendim mi? Beğenmedim. Aa, video beğenmeyenlere böyle yapacağım. Hadi benden bu kadar. Ben yanında katil. Yanında evet. Ha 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 ha. Abone olun, bay bay.